Kiraz ve Erik. Kırmızı balık şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha. Kırmızı balık gitti vah vah vah. Sarı balık şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha. Sarı balık gitti vah vah vah. Mavi balık şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha. Mavi balık gitti vah vah vah. Yeşil balık şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha. Yeşil balık gitti vah vah vah. Kırmızı otobüs geliyor, geliyor, geliyor. Kırmızı otobüs geliyor, geliyor. Çocuklar otobüse biniyor, biniyor, biniyor. Şoför kornaya basıyor, düt düt düt.
Yeşil otobüs geliyor, geliyor, geliyor. Yeşil otobüs geliyor, geliyor. Çocuklar otobüse biniyor, biniyor, biniyor. Şoför kornaya basıyor, düt düt düt. Mavi otobüs geliyor, geliyor, geliyor. Mavi otobüs geliyor, geliyor. Çocuklar otobüse biniyor, biniyor, biniyor. Şoför kornaya basıyor, düt düt düt. Turuncu otobüs geliyor, geliyor, geliyor. Turuncu otobüs geliyor, geliyor. Çocuklar otobüse biniyor, biniyor, biniyor. Şoför kornaya basıyor, düt düt düt. Sarı otobüs geliyor, geliyor, geliyor. Sarı otobüs geliyor, geliyor. Çocuklar otobüse biniyor, biniyor, biniyor. Şoför kornaya basıyor, düt düt düt. Mor otobüs geliyor, geliyor, geliyor. Mor otobüs geliyor, geliyor. Çocuklar otobüse biniyor, biniyor, biniyor. Şoför kornaya basıyor, düt düt düt. Pembe otobüs geliyor, geliyor, geliyor. Pembe otobüs geliyor, geliyor. Çocuklar otobüse biniyor, biniyor, biniyor. Şoför kornaya basıyor, düt düt düt.
Beyaz otobüs geliyor, geliyor, geliyor. Beyaz otobüs geliyor, geliyor. Çocuklar otobüse biniyor, biniyor, biniyor. Şoför kornaya basıyor, düt düt düt. Kırmızı balık gölde kıvrılı kıvrılı yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde kıvrılı kıvrılı yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor.
Erik'cim bakar mısın ne kadar güzel bir balık var gölde. Nasıl da güzel kıvrılıyor. Aa evet Kiraz, gerçekten çok güzelmiş ama onu hemen uyarmamız gerek. Balıkçı geliyor.
Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak.
Erik, gitgide yaklaşıyor balıkçı. Biz balığı nasıl uyaracağız, bir fikrin var mı? Acaba seslensek bizi duyar mı? Deneyelim o zaman.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç.
Of, bizi duymadı. Ne yapacağız şimdi? Başka bir yol bulmalıyız. Benim aklıma çok güzel bir fikir geldi. Siz şimdi çekirdekte burada bekleyin. Ben hemen geliyorum.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor.
Ah, geldin mi Erik? O elindeki nedir? Bu bir oyuncak kayık. Peki o kayıkla biz nasıl ulaşacağız balığa? Şimdi göreceksiniz.
Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak.
Şimdi ben bu kayığın altına küçük bir işaret bırakacağım. Balık da bu işareti gördüğünde yukarıda balıkçı olduğunu anlayacak ve onun göndermiş olduğu yemi yemeyecek. Böylece balık kurtulacak.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç.